Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, orkidelerle ilgili birazcık sohbet edelim istedim. Öncelikle orkide videolarımın altında yorumlar yapmışsınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Hem o yorumları cevaplamak adına hem de ben kendi bildiklerimi sizlerle paylaşmak adına nacizane böyle bir video hazırlamak istedim. Öncelikle sesim bugün kısık, rahatsızım. Verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Şimdi arkadaşlar, orkidem açmıyor, orkidemin yaprakları sararıyor diyen sevgili arkadaşlarım ve hiç tomurcuk vermiyor diyen sevgili arkadaşlarım. Öncelikle gördüğünüz gibi orkidemiz artık açmaya durdu. Şu tomurcukları görüyorsunuz. Halen daha minik minik tomurcuklarımız geliyor. Şöyle söyleyeyim, orkidelerimiz yıkanır mı? Öyle başlayalım. Bu soruyu çok alıyorum. Şu ucun içindeki çukurunda kalan su onlara mantar yapmaz mı diyen sevgili arkadaşlarım var. Orkidelerin yaprakları yıkanır arkadaşlar. Ama tabii ki de sonrasında onu kurulamamız gerekiyor. Bu çukurunda kalan suyu da bir pamuk yardımı ile almamız gerekiyor. Dilerseniz yıkamak istemiyorsanız da bunu bir nemli bez yardımı ile silebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama orkidelerimizin mutlaka yapraklarının temiz olması gerekiyor, parlak olması gerekiyor. Benimkiler de bugün temizlenecek. İnşallah onları yıkayacağım. Bol bol çiçek dalı vermesi için bakınız, çiçek dalıdır bu. Ucundakiler tomurcuktur sevgili arkadaşlarım. Orkide olanlar bilir, olmayanlar için söylüyorum. Evinde orkide olmayanlar, hiç yetiştirmemiş olmayanlar için söylüyorum. Tomurcuklarımız gördüğünüz gibi var. Bol bol tomurcuk yapması için, güçlü köklerinin olması için gördüğünüz gibi yeni yeni yemyeşil uçları bakınız. Güçlü kökleri olması gerekiyor orkidemizin. Bunun için orkideye ne yapıyoruz? Öncelikle orkide çok suyu sevmez. Orkideyi haftada yaz olsun kış olsun bir kere sulamamız gerekiyor. Doğru toprak. Doğru topraktan kastım nedir sevgili arkadaşlarım? Orkide toprağı, evet, orkide toprağını alıyoruz. Ama orkide toprağının şöyle söyleyeyim, kalitelisi var, kalitesizi var. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani şöyle kabuk gibi olması gerekiyor. Bir de bunun toprak gibi bir hali var. Bir tane ben almıştım. Orkidemin saksı değişimini yapacağım zaman paketin içerisinden orkide saksısı aldım ve orkide toprağı aldım. Paketin içerisinden çıkan kabuk değildi. Birkaç tane böyle küçük kabukları vardı ama böyle çamurlaşmış, topraklaşmış bir orkide toprağı çıktı arkadaşlar. Tabii ki de öyle bir toprak var ise onu kullanmıyoruz. Şöyle ağaç kabuğu gibi tane tane kahverengi şekilde olan Orkide toprağını alıyoruz. Bunu çiçekçilerden, her yerden alabilirsiniz. Dediğim gibi içinde benimki öyle çıktı. Orkide toprağıyla hiç alakası yoktu. O yüzden orkide toprağının güzel olması gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Kaliteli olması gerekiyor. Orkide toprağı, orkideniz onunla uyum sağlasın. Sonrasında bol bol yavru, bol bol çiçek dalı, bol bol tomurcuklar versin. Güçlü olsun sevgili arkadaşlarım. Orkidemin yapraklarında lekeler evet oluşabilir. Onları silebilirsiniz arkadaşlar. Bakın benim de var. Gördüğünüz gibi bunlar bugün temizlenecek. Tozlanmalarım var. Onlar bugün temizlenecek. Bunlar çok sorun değil arkadaşlar. Önemli olan orkidenizin yapraklarında sararmalar, şöyle yumuşamalar, kayış gibi olmalar. Bunlar bir hastalık belirtisi olur. Bu lekeler, bunlar normal tozdan oluşan lekelerdir. Dediğim gibi sararma özellikle dip yapraklarında çok oluyor bu. Kayış gibi oluyor arkadaşlar. Önce yumuşuyor, sonra kayış gibi oluyor. Sonra sararıyor, kuruyor, dökülüyor sevgili arkadaşlar. Bu bütün yapraklara da gelebiliyor bu hastalık. O yüzden orkidemize bakım yapmamız gerekiyor. Orkideler ev ortamında durması gerekiyor. Direkt güneşe maruz kalmayacak sevgili arkadaşlarım. Ama gün ışığı alması gerek. Açması için, güçlü kök olması için güneşe maruz kalmayacak ama gün ışığı alacak. Evet, orkidemin yaprakları sararıyor. Şu üst yapraklarında sarı kahverengi benekler oluşmaya başladı diyen sevgili arkadaşım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Orkidenizin kökü sağlam ise orkideniz düzelir ama tüm yapraklarına gelmiş ise bu orkidenizi dediğim gibi yeni toprak ile, farklı bir saksı ile saksı değişimi yapabilirsiniz. Ayrıca orkidelerinize yumurta kabuğu suyu verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bu vitamin orkidelere çok iyi geliyor. Sararmış, beneklenmiş, nokta nokta benekler oluyor ya üstünde altında bazen orkidelerimizin. Onları düzeltiyor zamanla sevgili arkadaşlarım. Ve bol bol çiçek dalı verdiriyor. Ayrıca bu yumurta kabuğu suyu ve muz kabuğu suyu ile ve sarımsak kabuğu suyu, bu üçü çok iyi geliyor sevgili arkadaşlarım. Aspirini denediniz mi orkidelerinizde? Aspirin orkidelere çok iyi geliyor. Nasıl barış çiçeğini açtırıyor, coşturuyor. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Aynı şekilde orkideye de ayda bir kez aspirinli su verebilirsiniz. Yani bu dördünü söyledim. Bu dördü gerçekten orkideye çok iyi geliyor. Hem güçlü yapıyor köklerini, hem sağlıklı yapraklar yapıyor sevgili arkadaşlarım. Bol bol tomurcuk verdiriyor. Açacak inşallah gördüğünüz gibi. Ve bol bol çiçek dalı verdiriyor sevgili arkadaşlarım. Nedir bunlar?
Aspirinli su, yumurta, haşlanmış yumurtanın suyu, dilerseniz kabuğunu da koyabilirsiniz. Muz kabuğu suyu, yani 2 gün suda bekletip muzun kabuğunun suyunu verebilirsiniz ayda bir. Bunları ayda bir kere sevgili arkadaşlarım. Ve hepsini bir kere de değil. Yani bir ay birini verirseniz diğer ay birini verin. O şekilde çiçeğinizin daha canlı, daha çok açtığını ve yapraklarının daha sağlıklı, köklerinin daha güçlü olduğunu göreceksiniz. Bu işlemi eğer ki çiçeğiniz sürekli açıyorsa, herhangi bir lekesi, sararması yok ise, güçlü kökleri var ise, bol bol da çiçek dalı veriyorsa bu karışımları çiçeğinize vermenize gerek yok. Ama açmıyorsa verebilirsiniz dediğim gibi. Evet sevgili arkadaşlar, ayrıca çiçeğinizin kurumuş dallarını bir makas yardımı ile budayabilirsiniz. Bazen kuruma olabiliyor. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle sevgili arkadaşlar. Bunları da bir makas yardımıyla kesebilirsiniz. Eğer çürümüş kökleri var ise onları da temizleyebilirsiniz. Sağlıklı kökleri ellemiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bunları yaparsak orkidemiz bizlerle uzun yıllar açar. Hem çiçek açar hem de bizlerle uzun yıllar yaşar sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben orkidemin yıkamasını yapacağım. Aslında bunun videosunu da hazırlayacağım sizlere. Orkide yıkama videosu. İnşallah onu da sizlerle paylaşacağım. Videom fazla uzamasın diye şimdilik kesiyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sağlıcakla kalın.